Sevgili izleyenler, Manisa'dan tekrar merhabalar. Biz geçtiğimiz haftadan beri tütünü konuşmaya devam ediyoruz. Şimdi tütünle ilgili benim merak ettiklerim var, sormak istediklerim var. Kırım deniyor normalde, biz hep hasat olarak konuşuyoruz ama tütün kısmına geldiğimizde kırım olarak nitelendiriliyor bu terim. Kırımdan sonra neler yapılıyor? Kırımdan tüketim haline, tüketiciye ulaşan hale kadar neler, hangi işlemler yapılıyor? Servet Bey'e sormaya devam edeceğim. Tekrar hoş geldiniz programımıza.
Teşekkür ederim.
Eksik konularımız kaldı. İlk hafta konuştuk ama dilerseniz bir kısmi bir hatırlama yapalım istiyorum ben öncesinde. Bölgelere göre tütünde farklılıklar oluyor mu? Aromada, kalitede ve üretim şartlarında, üretim dönemlerinde farklılıklar oluyor mu? Bir önce onunla başlayalım.
Tabii ki bizim ihracata konu temel ürünlerimiz yetiştiği bölgeler şark tipi tütün dediğimiz Ege bölgesi ve Karadeniz bölgesi. Tabii ki bunların yetişme koşullarında ve menşeine has özellikleri bakımından farklılıklar var. Şu anda işte kırım dönemindeyiz. El el tütünler kırılıyor. Belki birazdan kurutma yerini de göreceğiz.
Evet.
Birden fazla yöntemle Ege bölgesinde genellikle ya kargıya dizim ya da elekte kurutma şeklinde yapılıyor. Gene Karadeniz bölgesinde de gene mevsimsel koşullar nedeniyle dizilerek güneşte kurutulması esas tabii bu şark tipi tütünlerimizin bu şekilde kurutuluyor. Adıyaman'daki İzmir'e baktığımız zaman orada Vento dediğimiz bir makina var. Tütünler kırıldıktan sonra bir tür bir fileleme makinesi bu. Filelerin içine doldurularak asılmak suretiyle kurutuluyor.
Sadece o bölgede mi yapılıyor şu anda? Denk gelmedik herhalde.
Ege bölgesinde de bir kısım Vento'da filede kurutma var. Karadeniz bölgesinde de onun bir farklı versiyonu var. Malum tütün emek yoğun bir ürün biliyorsunuz. Evet. Hani üretimini ne kadar makineleştirebilirsek hem üretici işçiliğinin azalması hem de maliyetlerimizi aşağı çekme açısından önem arz ediyor. Büyük yaprak tütünlerimizde de gene güneşte ya da gölgede kurutma yörelere göre değişiklik gösteriyor.
Hı hı. Aromayı, kaliteyi etkiliyor mu peki güneşte ya da gölgede kurutma bu sistemler?
Tabii burada menşeler arasında farklılıklar var. Temel ayrım olarak bizim ülkemize baktığımız zaman büyük yapraklı tütünler var. Bir de küçük yapraklı klasik oriental tobacco dediğimiz şark tipi tütünler var. Bunların menşeine has özellikleri farklı. Dolayısıyla kurutma koşulları bunların kendi menşeine has özellikleri taşımasına yol açıyor.
Hı hı. Evet. Peki iklim krizi diyoruz biz şimdi her programımızda iklimin konuştuğumuz ürüne getirdiği, iklim değişikliğinin getirdiği etkilerden bahsediyoruz. Tütünde bu sene neler oldu? Bu bölgede de çünkü farklı doğa olayları yaşandı bu süreçte.
Evet.
Tütünde bu yıl biraz özellikle Ege'nin kuzeyine doğru üretim mıntıkalarının olduğu bölgede fide temininde biraz fideliklerde malum bazı yörelerde yetişememe oldu. Fidelik temininde sıkıntılar yaşandı. Tarlaya dikimden sonra havaların serin gitmesiyle özellikle kuzey bölgesinde gene tripsle beraber domates solgunluk virüsü dediğimiz bir virütik hastalık etkisini gösterdi.
Evet.
Bu ta ki havaların ısınmasına kadar bir etki gösterdi. Tarlalarda bir miktar bu bölgelerde kayba neden olacaktır.
Evet.
Ege bölgesindeki durum bu. Doğu, Güneydoğu'da da gerçi ilk bölümde bahsettik ama gene de söyleyelim. Orada da Adıyaman'ın yüksek bölgelerinde benzer bir virüs hastalığına gene trips eşliğiyle dikimden sonra mahsul ürünün yetişmemesi, hatta birden fazla birçok alanda dikime neden oldu.
Evet, bu da tabii üretici için ekstra maliyet, firmalar için yine, alıcı firmalar için yine ekstra maliyet.
Tabii. Tabii.
Zaten emek yoğun bir süreç.
Evet.
Şimdi şu şeyden de bahsetmek istiyorum. Şimdi bize okulda hep bir şey öğretirken tütün fideliği hazırlar gibi diye bir tabir kullanırlardı. Şimdi siz de fide döneminden bahsettiniz. Tütün fidesi yetiştirmek zor mu? Çok ufak tohumları var çünkü. Tütünlerin aynı zamanda bir fide kısmına da bir değinelim isterim.
Aslında tütün fidesi yetiştirmek zor değil ancak tütün öyle bir bitki ki başından sonuna kadar ilgi bekleyen, ilgi isteyen, hatta kırıp kuruttuktan sonra dahi ilgilenmeniz gereken bir ürün.
Hı hı.
Biraz nazlı.
Evet.
Fidelik kısmında da fidelikler, tütün fidelikleri henüz bahar ayı girmeden veya ilkbahar ağzında yapıldığı için dikkat edilmesi gereken hususlar var.
Hı hı.
Aslında sormanız çok iyi oldu. Bu virüs hastalıklarının ya da mantar hastalıklarının tarlaya taşınmasındaki en büyük neden uygun olmayan fideliklerde
Hı. Fide üretimleri değil mi?
uygunsuz fidelerin üretimi.
Hı hı.
Yani üreticilerin mutlaka en az yerden 10 santim yükseltilmiş bir fideliği uygun toprakla ve kapak gübresiyle beraber tesis etmeleri ve mutlaka işte bakır bazlı vesaire ilaçlamalarını yapmaları gerekiyor.
Hı hı. Hı hı.
Gerektiğinde yoğunlaşması nemden mutlaka korumaları lazım.
Hı hı.
Zaten yerden 10-15 santim yükseltilmesinin sebebi toprağın su tutmasını, dolayısıyla mantar vesaire hastalıkların etken olmasını engellemek.
Hı. Evet.
İstenildiği takdirde özenli bir şekilde yapılabilir. Açma kapamanın düzgün yapılması, nemden korunması fideliklerin üreticimizin sağlıklı fide elde etmesini yol açacaktır.
Hı hı.
Ama bunun yanında bir de ülkemizde malum son yıllarda Sankürüt Virginia dediğimiz güneşte kurutulmuş Virginia üretimi var.
Hı hı.
Bununla ilgili de flot sistemde Flot sistemde fidelik üreten tesislerimiz var.
Hı hı.
Bunlar daha büyük sera şeklinde daldırma yöntemiyle bu fideler üretiliyor. Bu büyük yaprakta özellikle üretimde bu sisteme kayılması olası bu hasarların ya da tarla döneminde yaşanacak sıkıntıların önüne geçecektir diye düşünüyoruz.
Evet. Peki büyük yaprak demişken hemen bir de o kısmı inceleyelim isterseniz.
Evet.
Büyük yapraklı tütün üretiminde ne durumdayız biz ülke olarak?
Şimdi aslında son 5 yıldır gelişme gösteren bir alan bu.
Hı hı.
Bizim özellikle tütün ithal ettiğimiz konu menşelere baktığımız zaman ithalatımızın Virginia Burley gibi iki ana menşeden oluştuğunu görüyoruz.
Evet.
Mevsim, toprak koşulları ve mevsim koşulları açısından baktığımızda bu ürünlerin Doğu Güneydoğu'nun önemli bölgelerinde yetiştirilebileceği, güneşte kurutma yöntemiyle maliyetin aşağı çekilebileceği görüldü. Dolayısıyla 7-8 milyon kiloları bulan bir üretimden, bu yıl biraz daha henüz kestirmek zor, kayıtlı üretimden bahsedebiliriz.
Hı hı.
Bir miktar da bunun tabii kayıtsız, kayıt dışı üretimi var.
Evet.
Bu üretim ağırlıkla Batman,
Hı hı.
Diyarbakır, Malatya ve Muş bölgelerine yayılmış durumda. Ancak bu alanda üretimin, yani çiftçinin kendisinin deneye yanıla bulacağı yöntemlerden ziyade firmalarımız tarafından biraz daha desteklenmesi, işin agronomi tarafına biraz daha yatırım yapılması ve kurutma kısmına kadar biraz çaba gösterilmesi gereken bir alan olduğunu düşünüyorum.
Hı hı. Hı hı.
Bir de Tokat bölgesinde yaklaşık 750 bin kilolara varan, 750 tona varan bir böyle üretimi var.
Hı hı. Hı hı.
Onun da başarılı sonuçlar verdiğini biliyoruz. Bunun da biraz daha yayılarak büyüyeceğini düşünüyoruz.
Yayılacak mı? Ne diyorsunuz? Hı hı. Evet.
Ayrıca bu çalışmayı yapan meslektaşlarımı da buradan tebrik ediyorum. Ülkemiz açısından yenilikçi bir yaklaşım.
Şimdi bu kısımları konuştuk ama aslında benim size teknik olarak soracağım şeyler de var. İşte tütün nasıl kırılır, nasıl kurutulur, kırıldıktan sonra ne olur ama bir konuya tekrar değinmenizi istiyorum. İşte 4733'tü değil mi? Doğru söylüyorum yasanın numarasını.
Evet, tütün yasasının ismi. Evet.
Evet, bu yasayla birlikte neler değişti, neler geldi? Yani düzenlemelerle birlikte ne gibi sorunlar var? İşte yerli sanayici, üretici piyasaya girebiliyor mu, zorlaşıyor mu, kolaylaşıyor mu? Özellikle yerli üretim açısından bir değerlendirmenizi isteyeceğim ve çözüm önerilerinizi, neyin nasıl yapılması gerektiğini aktarmanızı isteyeceğim.
Şimdi Buket Hanım, 4733 sayılı yasa 2002 yılında çıktı. O zaman da çok büyük tartışmalara neden olmuştu. Cumhurbaşkanlığı tarafından önce iade edildi. Bu yasa akabinde tekrar geçirildi ve uygulanmaya başlandı.
Temel piyasaya bakış açısı tekel özelleştirilmesi,
Evet.
tütünde desteklemelerin, yani devlet desteklemesinin kaldırılması ve bu özelleştirmenin akabinde piyasadan çekilen miktarın azaltılması, devletin tamamen bu alandan çekilmesi ve daha sonra da bunun arkasına 4000 özür dilerim, tütün fonunun da kaldırılmasını eklersek hani tam liberalize edilmiş bir piyasadan bahsedebiliriz.
Kaldırılması.
Ancak bunun sonuçlarının üretim ve üreticiye yansımaları, ihracat ve ithalata yansımalarına biz baktığımız zaman rakamlarla konuşalım. Yaklaşık 400 milyon dolar civarından 270-265 milyon dolarlara doğru gerileyen bir ihracat rakamı, 250 bin civarından 50 bine gerileyen bir tütün üreticisi sayısı, alan da buna paralel olarak azalmış durumda. İthalatımızda işte 500-550 milyon dolar bandına varan bir ithalat rakamlarıyla karşılaştık. İşte iç piyasadaki kullanım oranlarına ilişkin rakamları verdik. Bunu da yapılan yasal düzenlemeden bahsettik. Temel etkileri bu oldu. Bize göre, bizim tespitlerimize göre göç istatistiklerini incelediğimizde tütün üreticisi bölgelerden büyük şehirlere doğru önemli bir bu özelleştirmenin akabinde göç hareketinin olduğunu görüyoruz. Tütün de kırsaldaki hani dokunun bozulmasında belirleyici bir ürün oldu.
Evet. Evet. Çünkü atadan dededen bildikleri iş tütündü. Tütün ellerinden alınınca yapabilecekleri çok da bir şey kalmadı. Çünkü bizim çiftçimiz hep şeydir. Yeni ürünler deneyemez, bilmez. Onu öğrenmesi uzun sürer ve o riski almayı da hiç istemez. Ve maalesef geçinemediği için, kırsalda kalkınamadığı için de asgari ücretlere, fabrikalara işe girmeye başlarlar. Çoluğu çocuğu şehirde evlendirirler, o taraflara giderler. Ne acı bir tablo. Sizin de dediğiniz gibi buradaki dokuyu bozuyor bu süreç.
Tütün üretiminin kendine has bazı özellikleri var.
Hı hı.
Şöyle, hani küçük alanlarda ürüne çok fazla bir pamuk gibi yatırım yapmaksızın üretim yapabilirsiniz.
Evet.
Yani çoğunlukla üretimi yapan çiftçiler tarla kiralama vesaire, yani tarla sahipliğinin yanında bir tarla kiralama yöntemiyle de üretimi yaparlar.
Aha.
Emek yoğun bir ürün.
Evet.
Küçük alanlardan kazandıkları parayla geçim temin edebilirler. Bir de örneğin Ege ve Karadeniz için konuşursak ağırlıklı olarak kıraç alanlarda yetişiyor bu.
Evet.
Biraz önce de sordunuz, belki orası kaldı, iklim krizi ve bu şeyler.
Evet.
Bu açıdan içinde bulunduğumuz alanlar ve ürün aslında bu geçirilen suya muhtaç olduğumuz ve aşırı gübreleme ve sulamanın yarattığı sıkıntıların biraz çözümü gibi de duruyor.
Şöyle ki tütün sulama konusunda su ihtiyacı çok az ve gübre ihtiyacı az.
Evet.
Dolayısıyla bu alanı tutarak ve bu alanı destekleyerek ihracatımızı arttırmamız lazım.
Hı hı.
Buradan belki hani siz sormadan ben girmiş olayım. Destekleme konusuna baktığımız zaman havza bazlı Tarım Bakanlığımızın, Tarım Orman Bakanlığımızın bir destekleme modeli var.
Evet. Evet.
Tütün bu havzaların içerisinde yer almıyor.
Yok. Evet.
Ancak ithal girdisi bulunmayan bu kıraç alanları tutan ve yılda 300 milyon dolara yaklaşan bir ihracat performansı doğrusu desteklenmeyi hak ediyor bize göre.
Hı hı. Evet.
Özellikle ihracata konu bu ürünlerimizin yetiştiği mıntıkaların havza modeli içerisinde değerlendirmesi gerekir diye düşünüyoruz.
Evet, bu eklemeleriniz çok güzel oldu. Bunu ben özellikle haber yapan arkadaşlarıma da ileteceğim tekrar gündeme taşımaları için. Çünkü gerçekten kırsalda çok önemli bir ürün gerçekten tütün. Dediğiniz gibi kıracın bitkisi. Bu toprakta başka ne yetiştirebilirsiniz ki? Çok kısıtlı ürün var çünkü yapabileceğiniz. Bu alanları tutmak, bu çiftçileri korumak için, bu üreticileri korumak için de desteklenmesi gereken yılların ürünü. Yani bu dün gelmedi ülkemize, yıllardır bu ülkede yetişiyor ve dünya piyasasında da Türk tütünü adıyla tanınan bir ürünün desteklenmeyi hak ediyordur diye düşünüyorum ben de. Tekrar teşekkür ediyorum bu önemli eklemeniz için. Şimdi biraz hasat kısmına gelelim. Biz hep böyle sektör çok sorunlu olduğu için sektörün genel durumunu, ithalatı, ihracatı konuştuk ama tütüne baktığımız zaman kırım dönemine geldiğini, hasat olgunluğuna geldiğini nasıl anlıyoruz, nasıl belirliyoruz, kaç kırım yapılıyor, kaç el kırılıyor diyorlardı değil mi?
Evet.
Doğru hatırlıyorum.
Evet, doğru.
Bunları bir sizden dinleyelim.
Tabii tütünde şöyle, zaten tütün üreticisi bir zanaatkardır aslında. Tarlaya girdiği zaman kırımı da, kırım zamanı da su istiyorsa bu zamanı da görür.
Evet.
Ağırlıklı olarak bu olgunlaşma alt yapraklarda sararmayla ve uç kısımların, tütün uç kısımlarının sararmayla birlikte aşağıya doğru eğilmesiyle hani ben kırım zamanına geldim der.
Hı hı. Hazırım diyor.
Evet, çok fazla bunu geçirdiğiniz zaman artık hücre içleri boşalmaya başlıyor ve kimyasal yapısında bozulma, değişiklik, istenen efsaf yakalanamıyor.
<laughs> Hı hı.
Üç elde kırıldığını söyleyebiliriz olması gereken aslında.
Hı hı.
Üç elde kırılıyor, dipler, analar ve uçlar, ucaltı ve uçlar olmak üzere.
Hı hı. Uçlar. Hı hı.
Kurutma yöntemlerinde farklı teknikler kullanılabiliyor.
Evet.
Malum.
Şimdi bazı yerlerde de mesela hemen tarlada diziliyor ipe şişe. Bazı yerlerde götürüp evin önünde diziliyor.
Evet.
Farklı farklı uygulamalar da var değil mi?
Tabii üreticimiz artık maliyetleri düşürebilmek için Maliyetleri düşürebilmek, zamandan işçilikten kazanabilmek için farklı yöntemler geliştiriyor.
<laughs> Hı hı.
Ancak ipe dizilip kırıldıktan sonra ipe ve kargıya dizilerek asılması ya da elekler var.
Hı hı.
O eleklerde ipe dizilmeksizin kurutma ya da vento dediğimiz fileleme makinesiyle kurutma yani bu bölgelerde kullanılan yöntemler.
Hı hı. Hı hı. Peki elekte bekliyor, belli bir süre kuruyor. Ondan sonra neler yapılıyor?
Ondan sonra gene burada göreceğiz, istifa alınıyor. İstifa alındıktan sonra tütün tabii bu dönemde içinde kimyasal değişimler oluyor. Klorofil parçalanıyor, aslına doğru dönüyor.
Ne kadarlık bir süreç peki bu tarladan koparıldıktan sonra işte istifte bekledi, fabrikaya gönderildi. Bu süreç ne kadarlık bir süreç?
Kırım dönemi tabii Eylül sonunda bittiğini varsayalım.
Hı hı.
Artık ondan sonra işte kurutma dönemini geçirdikten sonra Ekim ortalarına, Ekim sonuna doğru hazır olur. Ondan sonra artık alıcısını bekler. Piyasanın açılmasının akabinde işte kutulanır. Eskiden çullara iple beraber dizilirdi ama uzun zamandır kutulanıyor.
Evet.
Kutularla birlikte alımı yapılıyor ve bizim tabii bu ana alıcılar dışında arada ihracatçı firmalarımız var. İzmir bölgesinde yoğunlaşmış tesisleri var. Bu firmalarımızda işleniyor tütün. İşlendikten sonra yani alıcı beklentileri veya üretici alıcı talepleri doğrultusunda işlendikten sonra depolanıyor ve ihracatı söz konusu oluyor bundan sonra.
Hangi formda gönderiliyor giderken? Yani burada bir kıyım işlemi vesaire yapılıyor mu? Yok.
Kıyım işlemi artık fabrikasyon safhasında olacaktır.
Hı hı. Hı hı.
Nevilerine ve kalite gruplarına veya alıcının istediği evsafa göre malum bir bitki üzerindeki el gruplarındaki kalite unsurları veya kimyasal yapılar farklılık gösterir. Bu doğrultuda aya olarak işlenir ve o şekilde artık kıyıma fabrikada başlanacaktır.
Evet. Peki şimdi çiftçi Ocak-Şubat aylarında fidelikte başladı üretmeye.
Evet.
Sene sonuna kadar da bir süreç oldu. Peki çiftçi parasını ne zaman alıyor?
Çiftçi parasını satışın akabinde alıyor. Bu zaten sözleşmeyle yasal süresi belirlenmiş durumda.
Hı hı. Evet.
Burada tütün için, Ege ve Karadeniz için baktığımızda bu geçen bu uzun sürede üretimin finansmanı sıkıntı aslında.
Hı hı. Evet.
Bu finansmanı da dağıtılan avanslarla karşılamaya çalışıyorlar. Zaten Cumhuriyet tarihinden bu yana hani bizim zaten çok önemli ihracat gelirimiz olmuştur tütün.
Evet. Evet.
Üzüm, tütün, fındık, yani bu üç ürün, evet, üç ürün bizim tarımda ihracatımızı domine etmiştir.
Evet. Üç başlıca ürünümüz değil mi?
Zamanında kurulan Tütün Bank mesela Akhisar merkezli olarak tütün üreticilerini finanse etmek için kurulmuştur. Tekel zamanında dağıtılan avanslar şu anda da bu ihracatçı firmalarımız yıl içine değişik zamanlarda dağılmış olarak avanslarını ödüyor üreticilerin.
Evet. Çünkü hani bahsettik ya içeride enflasyondan en çok etkilenen yetiştirici gruplarından birisi, onu da sormadan edemedim. Şimdi bir şey daha sormak istiyorum size. Şimdi arka taraftaki kargıdaki tütünleri görüyorum ama daha sarı bir renk görüyorum. Şimdi ben Karadeniz bölgesinde de daha önce bir tütün görmüştüm ama orada renk biraz daha koyuydu.
Evet.
Bu tütün özelliği mi, bölge özelliği mi, neden kaynaklanıyor bu?
Bu menşeine has özellikler almıştır tütünler. Yani Samsun bölgesine ait tütünlerin hem kimyasal yapıları hem form özellikleri ile fiziksel özellikleri birbirinden farklılık gösterir. Ege bölgesinde aradığımız sarı, limoni sarıya çalan üstün renk vasfı Karadeniz bölgesinde biraz daha koyu, hafif kırmızıya çalan işte Bafra tütününde biraz daha dantelli kenarlar gibi fiziksel ve form özellikleri arıyoruz. Menşeine has özelliklerini göstermesini bekliyoruz tütünlerin.
Evet. Evet Servet Bey, ben çok teşekkür ediyorum sizlere. Eklemek istediğiniz şeyler varsa, benim unuttuğum ya da sizin tekrar vurgulamak istediğiniz konular varsa ekleyelim, ardından ben programı kapatacağım.
Evet. Ben tekrar bize söz verdiğiniz için Agro TV ekranlarını hem bize hem tütün üreticilerine açtığınız için teşekkür ediyorum. Dilimizin döndüğünce üretimin ve üreticinin yaşadıkları sorunları aktarmaya çalıştık. Ben buradan hem üreticilerimize, meslektaşlarımıza bereketli bir sezon ve olabildiğince bol kazanç diliyorum.
Çok teşekkür ediyorum. Ben de sizlere verdiğiniz, paylaştığınız bilgiler ve sektörün sorunlarını dile getirdiğiniz için. Evet sevgili izleyenler, bu hafta da Yeni Tarım programının sonuna geldik. Biz 2 haftadır tütünü konuştuk. Bahsettik hep aile çiftçiliği denince ilk verilen örnek bizlere hep okulda öğretilen, işte ilkokullarda, ortaokullarda öğretmenlerimiz bizlere bölgelerin tarımlarını anlattıkları zaman hep aile çiftçiliği örneklerinde tütünü verirlerdi. Bu toprakların temel ürünü, dünyada Türk tütünü adıyla tanınan bu ürün şimdi artık üreticilerini eskisi kadar mutlu etmiyor. Biz üretici konumdayız, dünya markasıyız ama bazı sebeplerden dolayı diyelim çiftçilerimiz, üreticilerimiz sıkıntı yaşıyorlar, desteklemelerden faydalanamıyorlar, havza bazlı modellerin içerisine alınmıyorlar, bir prim desteği, ekstra bir prim desteği yok. Bu konuları Servet Bey bizlere anlatmaya çalıştı. Bizler de elimizden geldiğince yetkili mercilere duyurmak için bu programları yapıyoruz. Hem çiftçilerimize hem üreticilerimize bereketli sezonlar dileyelim. Bu programı da burada kapatalım.